O öyle bir terim ki onu seveni bulmak artık oldukça zor bir hale geldi. Herkesin genelleyerek yayıncı kuruluş olarak tanımladığı bu kavram bütün futbol severlerin aklında yankılanıyor. Yayıncı kuruluş ihalesi, yayıncı kuruluş telifi, yayıncı kuruluş korsanın önüne geçmeye çalışıyor, yayıncı kuruluş krizi, yayıncı kuruluş ödemeleri yapmıyor. Bu ve bunun gibi birçok kelime öbeğini senelerdir, yüzlerce hatta binlerce kez duyuyoruz. Peki yayıncı kuruluş nedir? Yayıncı kuruluş krizinin perde arkasında neler yaşanıyor? Anlatılmayanlar neler? Yayıncı kuruluş yeni sezonda değişebilir mi? Bu ve bunun gibi birçok sorunun yanıtını bu videoda birlikte bulacağız. Yayıncı kuruluş bir organizasyonun yayın haklarına sahip olan kuruma verilen genel isimdir. Süper Lig'in resmi yayıncısı beIN Sports olduğu için yıllardır biz de beIN Sports'a yayıncı kuruluş diyoruz. Neden ismini anmadığımıza dair hiçbir fikrimin olmadığı beIN Sports'a yıllardır yayıncı kuruluş dediğimiz için ağzımıza da beIN Sports yerine yayıncı kuruluş kelimesi daha fazla oturdu ve gündeme geldi. Bu durum tabii ki de yıllar içinde hep değişiklik gösterdi, her şeyde olduğu gibi. Türkiye'de futbol müsabakaları bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar ücretsiz bir şekilde T R T'de yayınlanmakta ve herkesin kolay ulaşabileceği halde sunulmaktaydı.
Ümit, nedir problem? Vallahi gördüğünüz gibi bomboş gidiyordum, arkadan vurdu ya.
bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış sezonundan itibaren bugünkü statüsüyle oynanan Süper Lig'de ilk futbol maçının yayını Karşıyaka ile İstanbulspor arasında bin dokuz yüz yetmiş bir yılında oynanan maçla T R T ekranlarında yapılmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özel televizyon kanallarının açılması sonucunda Süper Lig takımları için yeni bir kazanç doğmuş ve herkes bu maçlardan kazanç elde etmek istemiştir. O dönemlerde kulüplerle yapılan özel anlaşmalar sonucunda birçok karşılaşma T R T dışına ilk kez çıkarak başka kanallarda da yayınlanmıştı. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi sezonunda oynanacak karşılaşmalar öncesinde ise Süper Lig tarihinde ilk kez bir yayın ihalesi yapılmıştı. Yani tarihteki ilk yayıncı kuruluş ihalesi. Bu ihale sonucunda Süper Lig karşılaşmaları ilk kez tamamen özel bir kanalda yayınlanacak ve Süper Lig'in resmi bir yayıncı kuruluşu olacaktı ve kulüpler de dolayısıyla yeni bir gelir elde edecekti. Bu ihaleden elde edilen gelirin kulüplere belli oranda paylaştırılmasını sağlayan havuz sistemi kurulmuş ve adil bir sistem oluşturulmuştu. İlk yapılan ihale yalnızca Sine beş kanalı katılmış ve üç sezon için Süper Lig yayın haklarının sahibi olarak tarihteki ilk yayıncı kuruluşumuz olmuştur. İlk sezon için kırk, ikinci sezon için kırk beş ve üçüncü sezon için de elli beş milyon dolar teklif veren Sine beş, üç sezon için toplamda yüz kırk milyon dolara ihalenin kazananı olmuştur. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin ve iki bin iki bin bir sezonları için yeni ihale yapıldı ve yıllık altmış milyon ödeme yapmayı taahhüt eden Teleon isimli kuruluş iki yıllığına yeni yayıncı kuruluş oldu. Fakat Teleon'da işler istenildiği gibi gitmedi. Teleon ödemeleri zamanında yapamayınca iki bin iki bin bir sezonu devre arasında sözleşme feshedildi ve böylece Teleon bir buçuk sezon Süper Lig'in yayıncı kuruluşluğunu yaptıktan sonra battı ve kapandı.
iki bin iki bin bir sezonunun devre arasındaysa yeni bir ihale yapılmak zorundaydı ve bu ihale yine gerçekleşti. dört yüz altmış beş milyon dolar ödemeyi taahhüt ederek rekor bir yayın anlaşmasına imza atan Digiturk üç buçuk sezon boyunca Süper Lig maçlarını yayınlama hakkını elde etti. O günden bugüne kadar Digiturk ihaleleri hiç kaybetmedi ve iki bin dört iki bin beş sezonu öncesinde yapılan ihaleyi bu sefer Türk lirası kurundan yaparak senelik yüz otuz beş milyon sekiz yüz elli bin lira ödeyerek dört sezonluğunu satın aldı. iki bin sekiz yılında yapılan yeni ihale ile Digiturk senelik yüz kırk milyon dolar ödeyerek Süper Lig'in yayın haklarını iki yıl daha kendi bünyesine kattı. Lig T V'nin o dönem çıkan reklamları hepimizin aklındadır. Lig T V'den çıkan spor spikerleri, moderatörler, futbol yorumcuları, Rıdvan Dilmen'in ikonik gol olur tonu, aklınıza gelebilecek her şey. Benim de spor spikeri olmayı arzumdaki en büyük istek ve arzunun oluşmasındaki sebeplerden birisi tabii ki de Lig T V'nin o dönemde yaşadığı başarı öyküsüydü. O dönemlerde Lig T V herkesin dilinde ve unutamadığı bir kurum olmayı başararak Türkçe'ye de artık oturmuş bir kavram olmuştu. Hala çoğu eski kullanıcı beIN Sports demek yerine Lig T V demeyi tercih etmektedir. Yıllar boyunca hep farklı söylentiler çıktı ve Digiturk'ün döneminin bittiği iddia edildi ama Digiturk her sene ihaleye girerek kazanan taraf oldu. T V Bu, Saran Grup, D-Smart ve türevlerinin hep yeni yayıncı kuruluş olacağı iddia edilse de Digiturk tek patron olmaya devam etti. iki bin on yılında ise Süper Lig yayın haklarını Türkiye Futbol Federasyonu rekor bir ihale ile senelik üç yüz yirmi bir milyon dolara dört yıllığına yine Digiturk kazandı. Bu fiyatın artmasının sebebi ise dijital platformlarında yayınlama hakkını elde etmesindeydi. iki bin on beş iki bin on altı yılında Türkiye Futbol Federasyonu ilk kez bir ihale düzenlemedi. Çünkü Süper Lig'in yayın hakkına talip çıkmadı. Bu süre zarfında işler Digiturk'te pek de iyi gitmedi. iki bin on üç yılında Çukurova Holding'in sahibi olduğu Digiturk T M S F'ye olan borçlarını ödeyememiş ve şirket yönetimi T M S F'ye geçmişti. on üç Temmuz iki bin on beş tarihinde ise Katar merkezli beIN Media Group resmi olarak Digiturk'ü satın almıştı. on üç Ocak iki bin on yedi Cuma günü ise Türk televizyonlarında bir devrim yaşandı ve Digiturk'e ait olan bütün kanalların ismi beIN ismiyle değişmişti. dört Haziran iki bin on beşte ise bir devrim olmuş ve Türkiye Futbol Federasyonu ile Kulüpler Birliği Vakfı arasında sözleşme imzalanmış ve Süper Lig A Ş kurulmuştur. Bu anlaşma uyarınca iki bin on yedi yılından sonra düzenlenecek yayın ihalesi ve yapılacak değişikliklerden Kulüpler Birliği Vakfı sorumlu olacaktı. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonundan itibaren yeni bir ihale düzenlenmiş ve Süper Lig ile birinci Lig'in yayın haklarının devri beş sezonluğuna beIN Media Group'a verilmiştir. beIN Media bu ihale sonucunda beş yüz milyon dolar artı K D V'lik ödeme taahhüt ederek rekor bir anlaşma imza atmıştır. beIN an itibariyle kırk kanalla Türkiye'nin en büyük yayıncı kuruluşu konumunda bulunmaktadır.
Gelelim yayıncı kuruluş krizine. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Türkiye'de yayıncı kuruluş olmak hiç de kolay bir şey değil. Bunun altından kalkabilmek, o ödemeleri gerçekleştirebilmek, birçok insanla muhatap olmak ve en önemlisi Türk kulüpleriyle muhatap olmak. Şimdi şöyle bakalım. Sine beş, Tele on, hadi ondan önceki T R T'yi saymıyorum, o devlet kanalı olduğu için. Sine beş, Tele on ve Dijitürk, sonrasında da beIN Media Group. dört tane kurum da bu işin altından kalkmaya çalışmış ve hepsi aynı krizi yaşamıştır. Belli başlı ödeme krizleri olmuştur. Belli başlı çalışanlarla arasında krizler olmuştur. Ama bu krizleri gerçekten de Sine beş ve Tele on'u da baz alarak söylüyorum. En iyi yöneten kurum Dijitürk ve beIN Media olmuştur. Yayıncı kuruluş kriziyle ilgili konuşacaksak günümüzle alakalı şunu önce çok iyi anlamamız gerekiyor. beIN Media yeni yayıncı kuruluş olduğu dönemde sözleşmesini dolar bazından yapmış ve dolar kuru o zaman üç buçuktu. beIN Media anlaşma yaptığı beş yüz milyon doların yarısını dolar kuruyla, yarısını da T L olarak ödemeye taahhüt etmişti. Yani bu da o dönem için bir milyar yüz milyon liraya denk gelmiştir. Fakat yıllar geçtikçe ve dolar kurunda dalgalanmalar başladıkça da beIN'in içindeki dalgalanmalar da artmıştır. beIN her sene doların artışını görünce dövizde sabit bir kur talep etmiş Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ve Türkiye Futbol Federasyonu bunu belli bir ölçüde onaylamış durumdaydı. Ama yine de kurdaki dalgalanma her sene o sabitlenen kurun da artmasına sebep oluyordu. E bu yayıncı kuruluşun tüm kazancı Türk lirası ama giderleri dolar olunca tabii ki de homurdanmalar başladı. Süper Lig'in diğer liglere oranla pazarlanabilirliğinin düşük olması da ortaya çıkınca beIN bu anlaşmadan memnun olmamış ve her sezon indirim talep etmiştir. E bu adamların bütün gelirleri üyelik ve reklam gelirleri oluşturuyor. Türk futbolunun finansörü konumunda bulunuyor ve bütün gelirlerini de T L bazında elde ediyorlar. Ama harcamalar döviz bazında olunca iş tabii ki de sekteye uğruyor ve tam olarak yürümüyor. Şimdi beIN gidip üyelik ücretlerinde dolar kuru üzerinden bir artış yaptırsa bu sefer de kullanıcıların tepkilerini çekecekler. Yani öyle bir artış da yapamıyorlar ki zaten üyelik ücreti Türk aile kurumlarının hane gelirine bakıldığında olabilecek en maksimum düzeyde tutuluyor şu anda. Yani kısacası yayıncı kuruluş olmak hiç de kolay değil. Adamlar ticaret yaptıkları için hem para kazanmak istiyorlar hem de herkesi memnun etmeye çalışıyorlar. Bundan dolayı kaçak yayın, telif hakkı koruması ve birçok konuda da pimpirikli davranıyorlar doğal olarak. Yayıncı kuruluşun ödeme planı nasıl peki? Yayıncı kuruluş her sene yaptığı ödemelerin yüzde on ikisini Türkiye Futbol Federasyonu ödüyordu. Fakat son yapılan indirimle T F F'nin payı yüzde dörde indirilmişti. Bu da gayet makul bir düzey. Kalan para ise Kulüpler Birliği aracılığıyla futbol kulüplerine dağıtılıyor. Genelde bu pastanın büyük dilimini ise üç büyükler yiyor. Elde edilen gelirin yüzde otuz yedisi yirmi bir kulübe eşit bir şekilde ayak bastı parası olarak veriliyor. Gelirin yüzde kırk altısı takımlara performans primi olarak veriliyor. Bu prime göre galibiyet başı takımlar iki nokta yedi milyon lira, beraberlik içinse bir nokta dört milyon lira olarak kulüplere dağıtılıyor. Dağıtılan paranın yüzde on biri ise Süper Lig'de daha önce şampiyonluk yaşayan takımlara şampiyonluk sayısına göre pay ediliyor.
Buna göre takımlar zamanında yaşadıkları şampiyonluk başına dört nokta iki milyon lirayı kasasına koyuyor. Mevcut sezonu ilk altıda bitiren sıralamadaki takımlara ise ayrı birer prim dağıtılıyor. Bu duruma göre geçen sene Beşiktaş iki yüz otuz milyon lira, Galatasaray iki yüz elli milyon lira, Fenerbahçe ise iki yüz yirmi sekiz milyon lira yayın geliri elde etti. Üç büyükleri ise dördüncü büyük olan Trabzonspor yüz elli altı milyon lirayla takip etti. Pandemi döneminin başlamasıyla gelirleri iyice düşen yayıncı kuruluş T F F'den indirim talep etti ve ilk talebi sonucunda indirim kabul edildi. Fakat yayıncı kuruluş bu indirimin de yetmediğini belirterek yeni indirim talep etti. Ama bu indirim ne Kulüpler Birliği ne de T F F tarafından kabul görmedi. Bu durumda da yayıncı kuruluş şu anda bir ikilem yaşıyor. Yeni ihaleye biz katılalım mı? Yoksa artık bu pazardan yavaş yavaş çekilelim mi? Bu sorunun yanıtını henüz kimse bilmiyor. Fakat şu bir gerçek ki yayıncı kuruluş eğer ki yeni ihaleye katılırsa ya büyük bir indirim talep edecek ya da ödemelerin T L bazından yapılmasını T F F'den talep edecek. Kulüplerse gelirlerinin azalmadığı için yine döviz kurundan ödeme yapılmasını taahhüt istiyor. Yani burada iki kurumun da aynı anda memnun kalması oldukça zor. beIN Medya'nın bir yıl daha sözleşmesi devam etse de yola devam edip etmeyeceği şimdilik belirsiz. Yeni yayıncı kuruluş adayları arasında Netflix, Turkcell, T V Bu, D-Smart ve Saadettin Saran Acun Ilıcalı ortaklığının adı geçiyor. Yeni yayıncı kuruluşu için ihalenin yakın zamanda da yapılacağı biliniyor. Az önce de bahsettiğimiz isimlerin ve kuruluşların her biri dev kuruluş. D-Smart, T V Bu, yeni kurulan Exxen, S-Sport ve tabii ki de Turkcell. Bunların hepsi oldukça sektöründe dev isimler. Hangi kurum yayıncı kuruluş olursa onun altında çok büyük bir yükle uğraşması gerekecek. Çünkü Türkiye'de bu işi yönetmek oldukça zor ve bunu başaran en başarılı kurum bugüne kadar gerçekten de Digiturk ve beIN Medya'ydı. Onları da buradan tebrik etmek gerekiyor. Kulüplerin tek isteği ödemelerin yüksek olarak tutulması ve gelirlerin de düzenli verilmesi. Herkesin asıl merak ettiği konuysa yirmi bir yıl sonra Digiturk'ün devrinin bitip bitmeyeceği. Şundan eminim, bir daha hayatımızdan yayıncı kuruluş kelimesi asla ve asla çıkmayacak. Eskisi gibi devlet televizyonlarında bir daha maç izlemenin, hatta özet izlemenin zor olduğunu söyleyebiliriz. Peki sizce yeni yapılacak ihaleye beIN katılacak mı? Ve katılmazsa yeni yayıncı kuruluş kim olur? Videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Yeni gelecek yayıncı kuruluşla yapılacak anlaşmanın T L kuruyla ve tüm olasılıklar göz önünde yapılarak doğru bir ödeme planlamasıyla yapılması gerekiyor. Bir istikrar sağlanamazsa aynı sorunların yeniden yaşanmayacağına dair hiçbir garanti yok. Evet sevgili izleyenler, videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Siz de bu video ile ilgili neler yapabilirsiniz? Mesela kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu arkadaşlarınıza önerebilirsiniz ve videonun altına yorum yazabilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.